Bugün bakır sülfatın çiviyle tepkimeye girmesini göstereceğiz size. Malzemelerimiz bakır sülfat, ipe bağlanmış bir çivi, biraz dolu bir test tüpü ve bir ölçek. Bakır sülfatı test tüpümüzün içine koyuyoruz. Şimdi Şimdi çiviyi batırıyoruz içine. Ve on dakika bekliyoruz. on dakika bitti. Gördüğünüz gibi çivimiz paslandı. Hafif kırmızılaştı gibi altı, üstü kahverengileşmiş. Gördüğünüz gibi bakır sülfatın içindeki sülfat demire yapıştı. Deneyde görüşmek üzere.